Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Nihayet birinci dönemin sonuna geldik. Biz de arkadaşlar konularımızı anlattık, bitirdik. Her ünite için size beşer altışar tane detaylı bir konu anlatım videoları çektik arkadaşlar, biliyorsunuz. Şimdi sıra geldi genel bir konu tekrarı yapmaya. Uzaktan da olsa arkadaşlar eğitimimizi tamamladığımızdan dolayı bir genel tekrar yapalım diyoruz. Soru, soru çözerek sorular üzerinden yapacağız. Peki bu sorularımızı nereden aldık arkadaşlar? Sizler için tüm dersler soru bankası kitabımızdan, beşinci sınıf tüm dersler soru bankası kitabımızdan aldık. Şimdi hemen bu soruları çözmeye başlıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, hatırlayacaksınız birinci ünitemiz Hello'ydu. Yani tanışma, merhaba e, isimli tanışma video e, konusuydu arkadaşlar, ünitesiydi. Burada bir insan kendisinden, yaşından, okuduğu okuldan, sevdiği ve sevmediği derslerden ve haftalık ders programından e, ve de, okuldaki sevdiği der, sevmediği derslerden ve dediğim gibi ders programından bahsetmişti. Şimdi hemen bir metin var, onu okumaya başlıyoruz ve onunla alakalı soruları çözeceğiz. Hi, my name is Mark, I am twelve. I study at Cumhuriyet Secondary School. I love art and English, but I don't like P E because I don't like running and playing football. Science is my favorite class. Demiş ki, merhaba, benim adım Mark, on iki yaşındayım. Cumhuriyet Ortaokulu'nda okuyorum. Arkadaşlar secondary school veya middle school veya elementary school, hepsini bir kere daha hatırlatmakta fayda var. Hepsi arkadaşlar ortaokul anlamına geliyordu. I love art and English. Ben resim ve İngilizce derslerini seviyorum ama beden eğitimi dersini sevmiyorum. Çünkü koşmayı ve futbol oynamayı sevmiyorum demiş. Science, fen bilgisi dersi benim favori dersim. Yani en çok sevdiğim ders demiş sevgili Mark. Evet. Bununla alakalı arkadaşlar sorularımıza baktığımız zaman Mark loves playing basketball. Mark basketbol oynamayı sever diyor arkadaşlar. Beden eğitimi dersini sevmediği için bu çıkarımı yapamayız. Mark is twenty-one years old. Mark yirmi bir yaşında diyor arkadaşlar. Böyle bir çıkarım da asla yok. Zaten ya baktığımız zaman on iki, on iki yaşındaydı. Mark is from England. Mark İngiltereli demiş. Cumhuriyet Ortaokulu İngiltere'de olduğunu pek <laughs> sanmıyorum arkadaşlar. Muhtemelen Türkiye'de bulunan yabancı öğrencilerden bir tanesidir. Mark likes drawing pictures. Mark resim çizmeyi sever diyor. Evet. Ee, art yani şu cümleyi kurmuştu. I love art demişti. Resim dersini seviyorum demişti. Muhtemelen resim çizmeyi de seviyordur. Dolayısıyla arkadaşlar sorumuzun doğru yanıtı D şıkkı. Şimdi sevip sevmediğimiz şeylerden bahsederken arkadaşlar kullandığımız bazı yapılar vardı. Bir de sevmediklerimizden bahsederken kullandıklarımız vardı. Onları da bir hatırlayalım isterseniz. Like sevmek anlamına geliyordu. Love çok sevmek ya da bayılmak. Enjoy arkadaşlar hoşlanmak, keyif almak, zevk almak anlamına geliyordu. Be into o işten hoşlanmak. Be interested in ilgi duymak. Be fond of yine hoşlanmak anlamına geliyordu ve çıldırasıya sevmek anlamına gelen be crazy about. Buradaki be'lerin yerine demiştik ki arkadaşlar am, is veya are'dan hangisi uygunsa o geliyor. Yani I'm crazy about singing. Ben şarkı söylemeyi delice seviyorum. Ya da she is into Playing football. O futbol oynamaya ilgi duyuyor gibi sevdiğimiz şeylerden bahsederken bu kalıpları kullanıyorduk. Peki sevmediklerimizden bahsederken sevgili arkadaşlar, dislike bunlardan birincisiydi. Sevmemek anlamına geliyordu. Hate, nefret etmek anlamına geliyordu arkadaşlar. Bir de can't stand, katlanamamak, dayanamamak anlamına gelen kelimemiz vardı. Bunları da böyle hazır sorular çözmüşken tekrar etmiş olalım. Which one is not mentioned in the passage? Bu yukarıdaki metinde hangisinden bahsedilmemiştir? Hangisinden hiç bahsedilmemiştir? Ona bakalım şimdi. Why doesn't he like physical education? Neden beden eğitimi dersini sevmiyor diyor. Açıklamasını şöyle de, demişti. I don't like P E because I don't like running or playing football. Yani koşmayı ve futbol oynamayı sevmiyorum demişti. Dolayısıyla bu sorunun cevabı var. Yani yukarıda bahsetti diyebiliriz. How old is he? O kaç yaşında? I'm twelve demişti. on iki yaşındayım diye. Dolayısıyla bu sorunun cevabı da var. How many languages does he speak? O kaç dil konuşuyor diyor. Baktığım zaman arkadaşlar böyle bir bilgi görmüyorum. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı aslında bu. What is his favorite class? En sevdiği favori dersine baktığım zaman Science is my favorite class demişti cümlenin bu metnin sonunda. Dolayısıyla arkadaşlar bunda e, cevabı var, daha doğrusu bundan da bahsedilmiş ancak kaç tane dil konuştuğuyla alakalı herhangi bir bilgi yok sevgili arkadaşlar. Geldik e, sırada hani derslerin direkt adını, sevdiği derslerin adını direkt söyleyebilir veya o ders içerisinde yapılan etkinliklerden de bahsedebilirdi bu ünite içerisinde. My favorite class is science. Benim en çok sevdiğim ders fen dersi because I like doing experiment and working in the lab. Do experiment. Deney yapmak. And working in the lab ve laboratuvarda çalışmayı severim diyor. What is Susan's favorite class? Susan'ın favori dersi, en sevdiği ders gördüğümüz üzere arkadaşlar A şıkkında var. Peki burada ne var? Doing exercise, egzersiz yapmak. Matematik dersi e, için burada matematik dersi göremiyorum ama İngiliz dersi varmış. Yes we can. Learning önemli bir kelimeydi arkadaşlar. Şu kelimeyi tekrar etmiş olalım. Learning a language. Bir dil öğrenmek ya da e, learning English, İngilizce öğrenmek gibi. Resim dersiyle alakalı drawing, çizim yapmak veya painting, boyama yapmak gibi kelimeler. Bunlar sihirli anahtar kelimemiz. Burada da doing experiment, deney yapmak ya da matematikte solving problems, problem çözmek ya da playing an instrument, bir enstrüman çalmak. Bunlar arkadaşlar sevdiğimiz dersin hangisi olduğuyla alakalı bize ipuçları veriyor. Geçtik arkadaşlar ikinci ünitemizi. İkinci ünitemizde hatırlayacaksınız My Town ünitesiydi. Yani şehrin içinde bulunan yerlerden bahsedilmişti arkadaşlar. Ne var burada? Kitapçı, işte okul, park, kütüphane, kafe, fırın, e, eczane, oyuncakçı, banka, kasap, cami ve e, grocery yani market gibi. Ve burada adres tarifi vardı arkadaşlar. Ne yapılıyor? Önce sizin bulunduğunuz yer noktalı bir şekilde ya da yıldızla ya da kişiyle giderek gösteriliyor. You are here diyor. Buradasınız. Ve buradan itibaren nereye gideceksek artık adres tarifini oradan yapıyorduk.
Başka neler vardı arkadaşlar? Sizlere in, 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 on, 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 under, under, behind, next to gibi, işte e, between, in front of, opposite gibi, önünde, yanında, karşısında, arasında gibi e, kelimeleri el işaretleriyle göstermiştik sevgili arkadaşlar. Şimdi bununla alakalı bir e, sorumuz var. Onları çözeceğiz. İkinci ünitemize geçmiş bulunmaktayız burada. Demiş ki how can I get to the blah blah blah. Şuraya nasıl gidebilirim? Peki bu soruyu başka nasıl sorabilirdi? How can I go to blah blah diyebilirdi. Buraya nasıl gidebilirim? Ya da is there a blah blah near here? Yani yakınlarda bundan var mı gibi ya da kısaca where is the blah blah diyerek bu nerede gibi sorularıyla adres tarifi, daha doğrusu bir yerin nerede olduğunu sorabiliyorduk sevgili arkadaşlar. Demiş ki şuraya nasıl gidebilirim ve sonrasında bir adres tarifi yapılmış. Şimdi aşama aşama gidelim. Go straight ahead. Dümdüz git demiş. Şimdi buradan dümdüz git. Buradan sevgili arkadaşlar dümdüz gidiyoruz. Şimdi sola da dönebilirim, sağa da dönebilirim. Demiş ki turn right. Sağa dönün. Döndük. Şu anda bu taraftayız. Then take the second left. Second left, ikinci sol. Şimdi buradan birinci solumuz var. First left. Second left. Second left. İkinci sol. Bu da first left. Birinci sol. İkinci soldan dön diyor. O zaman geliyoruz arkadaşlar, buradan ikinci soldan döneceğiz. It is on your left opposite the school. Demiş ki senin solunda, school'un karşısında. Şimdi solumda Solumda neresi var? Bakery var arkadaşlar. Nerede? Okulun karşısında. Baktığım zaman direkt adres bakery'yi gösteriyor. O zaman hemen bakery'yi işaretliyorum. Where is the blah blah blah? Şu nerede demiş. Evet, adres tarifi ederken ikinci kullandığım soruda where, nerede anlamına gelen soru kelimeydi. It's between the school and the hospital. School ve hastanenin arasında demiş. Şimdi bakalım, school burada, hospital burada. Şunları yuvarlak içine alalım, daha belirgin hale getirelim. Okul burada, hastane burada. Ne demiş? It is between the school and the hospital. Okul ve hastanenin arasında. O zaman nereyi soruyor sevgili arkadaşlar? Bookshop'u soruyor. Where is the bookshop? Kitapçı nerede diyor. Bunu da buradan anlamış, görmüş olabiliyoruz. Ve son olarak which sentence is false? Hangi cümle yanlıştır diyor. Tek tek cümleler arkadaşlar haritadan bakacağız, bulacağız ve yanlış olanı seçmeye çalışacağız. There is a butcher opposite the mosque. Bu arada arkadaşlar there is veya there are var demek. Bunu unutmayalım. Ee, neyin var olduğundan, eğer var olan şey bir tanesi is kullanıyorum. Birden fazlaysa are kullanıyorum. Bunu da bir kere de hatırlatmakta fayda var. Opposite the mosque. Caminin karşısında bir tane butcher yani kasap var diyor. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Cami nerede? Burada. Kasap nerede? Burada. Evet, aralarında bir yol geçiyor mu? Geçiyor. O zaman demek ki arkadaşlar bu doğru. Ben yanlışı arıyorum. The butcher is near the bank. Kasap bankanın near, yakınlarında demiş. Bakalım. Butcher burada, bank burada. O zaman aralarının yakın olduğunu görüyorum. Duvar doğru olmasalar bile yakınlar. Dolayısıyla bu da doğru.
The cafe is between the library and bakery. Kafe kütüphane ile fırının arasında. Şimdi hemen bulalım. Kafe burada, kütüphane burada, bakery burada. Bunların arasında mı? Evet, arasında arkadaşlar. Bu cevap da doğru. There is a cafe opposite the bakery. Demiş ki bakery'nin karşısında bir kafe var demiş. Hayır arkadaşlar, baktığımız zaman onların yan yana olduğunu görebiliyoruz. Karşısında ne var? Mosque var, cami var. Ya da bu taraftaki karşısında ne var? Pool var. Ya da bu taraftaki karşısında ne var? School var. Ama kafe ile dip dibeler arkadaşlar. Karşı karşıya değiller. Dolayısıyla bu D şıkkının yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Gelelim şimdi arkadaşlar. Oyunlar, Games and Hobbies, oyunlar ünitesine geçtik şimdi. Üçüncü ünitedeyiz arkadaşlar. Beş ünite, biliyorsunuz kitabımız on üniteden oluşuyor. İlk beş üniteyi birinci dönem hallettik. İkinci beş üniteyi de arkadaşlar ikinci dönem halledeceğiz. Hi, my name is Jessica. Merhaba, benim adım Jessica. I'm ten years old and my sister Sue is seven years old. Ben Jessica, on yaşındayım. Kız kardeşim Sue ise yedi yaşında demiş. We love playing games together. Biz birlikte oyun oynamaya bayılırız. Çok severiz. I like hangman. Ben adam asmacayı severim and dodgeball ve aynı zamanda yakan topu severim. Blind, man, blind man's buff is my favorite. Körebe ise benim favorim, yani en sevdiğim demiş. Arkadaşlar, bu arada favorite yazısını bazı yerlerde U ile bazı yerlerde U'suz görebilirsiniz sevgili arkadaşlar. U ile gördüğünüz yer İngiltere İngilizcesine uygundur. U'suz gördüğünüz yer Amerikan İngilizcesine uygundur. İkisi de doğrudur arkadaşlar. İkisinde yazılımında herhangi bir sıkıntı yok. Blind Man's Buff is my favorite. Yani körebe benim e, favorim, en sevdiğim demiş. Hopscotch is Sue's favorite. Seksek ise kız kardeşinin favorisiymiş. Sue doesn't like dodgeball because she can't run fast. Kız kardeşi yakan top oynamayı sevmiyormuş çünkü hızlı koşamıyormuş. Yani toptan kaçamıyormuş, hemen vuruluyormuş. Dolayısıyla sevmiyormuş. We sometimes play hangman in the evenings and I usually win the game. Biz bazen akşamları adam asmacı oynarız ve genellikle oyunu ben kazanırım demiş. Zalım Jessica kardeşine hiç fırsat tanımamış. Bakalım şimdi. Sue loves. Sue kimdi? Sue kız kardeşi. yedi yaşındaki kız kardeşi. Neyi seviyordu arkadaşlar o? Ee, seksek oynamayı seviyordu. Değil mi? Seksek Sue'nun en sevdiği oyundu. Dolayısıyla hopscotch baktığım zaman burada görüyorum. Şimdi oyunların isimlerini bir hatırlayalım arkadaşlar. Bu skipping rope. İp atlama. Burada ne var? Ee, hopscotch yani seksek. Burada ne var arkadaşlar? Dodgeball yani yakan top. Burada da video games, video oyunları. Evet, devam ediyorum. Which sentence is false? Hangi cümle yanlıştır demiş. Sue loves playing games with Jessica. Sue Jessica ile oyun oynamayı sever diyor. Bakalım. Sue Yakan topu sevmiyordu çünkü hızlı koşamıyordu. Biz bazen akşamlar adam asmacı oynarız ama diyor ben genellikle kazanırım diyordu. Böyle bir çıkarım var mı? Şu anda kalsın kenarda. Sue usually loses the game hangman. Sue genellikle hangman yani adam asmacı oyununu kaybeder diyor. Evet, kaybeder. Genellikle Jessica kazanıyormuş çünkü. Jessica is ten. Jessica on yaşında. Evet, öyle başlamıştı zaten. Sue loves dodgeball most. Sue en çok yakan topu sever diyor. Bakalım. She, Sue doesn't like dodgeball because he can't run fast. She can't run fast. Yakan topu aksine sevmiyordu çünkü hızlı koşamıyordu. Dolayısıyla arkadaşlar yanlış olan bu. Sue Jessica ile oynamayı seviyor ki akşamları oynuyor diye yorum yapabiliriz arkadaşlar. Burada bizim aradığımız yanıt D şıkkında var. Which one is not mentioned in the passage? Bu metinde hangisinden bahsedilmemiştir? How old is Jessica's sister? Jessica'nın kız kardeşi kaç yaşında diyor. Baktığım zaman Sue is seven years old. Demek ki bundan bahsedilmiş. What is Jessica's favorite game? Jessica'nın favori oyunu ne? Ne demişti? Blind man's bluff is my, is my favorite. Yani körebe benim en sevdiğim oyun demişti. Dolayısıyla bu da var. Where do they play hopscotch? Onlar sekseyi nerede oynarlar diyor. Baktığım zaman düzeltiyorum. Evet, sekseyi nerede oynarlar diyor. Ee, sekseyi nerede oynadıklarıyla alakalı bir bilgi yok arkadaşlar. Sadece Sue'nun en sevdiği oyun olduğuyla alakalı bir bilgi var. Dolayısıyla sanırım aradığımız seçenek bu. Whose favorite game is hopscotch? Seksek kimin en sevdiği oyun? Baktığımız zaman Sue'nun en sevdiği oyun. Dolayısıyla bunun da cevabını bulabiliriz. Ama arkadaşlar C'nin cevabı yok. Gelelim dördüncü ünitemize. Sevgili arkadaşlar, dördüncü ünitemizde ne vardı? Ee, daily routines yani gündelik rutinlerden ve dolayısıyla saatlerden bahsetmiştik. İlk sorumuz basit bir soru, saatlerle alakalı. Hatırlayalım. What time is it ya da what is the time? Saatin kaç olduğunu anlatan bir soruydu. Baktığım zaman saatte sekiz ve buçuk. It is quarter past eight. Saat sekiz buçuk demiş. Düzeltiyorum. Quarter çeyrekte sekiz çeyrek geçiyor demiş. Değil. It is half past eight. Saat sekiz buçuk demiş ki doğru cevabımız bu. It is quarter to six. altıya çeyrek var. It is twenty to six. altıya yirmi var demiş. Şimdi hatırlayalım arkadaşlar. Saati ortadan ikiye böldüğümüz zaman eğer yelkovan yani uzun olan e, saatin birinci yarısındaysa dakikadan sonra past diyorduk. Yani five past. beş geçiyor. Burada ten past. on geçiyor. Aslında burada e, fifteen past. on beş geçiyor diyebilirim. Şimdi ancak bütün saate baktığım zaman bütün saat altmış dakika. on beşte altmışın dörtte biri olduğu zaman olduğu için arkadaşlar ben burada fifteen yerine quarter past da diyebilir miyim? Diyebilirim. Çünkü çeyrek geçiyordur aynı zamanda. Ve devam ediyorum. twenty past yirmi geçiyor. twenty-five past yirmi beş geçiyor. Burada da sevgili arkadaşlar normalde thirty past demem lazım benim. otuz geçiyor. Ama biliyorum ki otuz altmışın yarısı. Dolayısıyla yarı anlamına gelen half ve devamında geçiyor anlamına gelen past kullanmam buraya için de uygundur. Half past da yarım geçtiğini anlatıyor. Şimdi Yelkovan ikinci yarıya geçtiği zaman artık sekiz, mesela sekiz buçuğu düşünürsek beş dakika daha ilerlediğinde o saat artık sekize değil de dokuza daha yakın oluyor. Neden? Çünkü altmış kilometrelik bir yolu düşünün. otuz beş dakikasını gerektiğinde bıraktığınız zaman arkadaşlar başlangıç noktasından otuz beş dakika uzaklıkta, varış noktasına ise yirmi beş dakika, dakika uzaklıktasınızdır. Dolayısıyla daha yakın olan neresi o tarafa doğru evirmek lazım. Şimdi yelkovan dediğim gibi ikinci yarıya geçtikten sonra sevgili arkadaşlar ne yapacağız? Artık dokuza yirmi beş var gibi diyeceğiz. Dolayısıyla twenty-five to nine gibi mesela. twenty two, pardon, yirmi var. Burada fifteen to on beş var. Burada ten to on var. Burada da five to beş var. Şimdi burada on beş olduğu zaman dediğim gibi on beş altmışın dörtte biri olduğu için çeyreği mi? Evet. O zaman buradaki fifteen yerine yine ben quarter ve devamında to getirebilirim. Yani çeyrek var derken. Saat tam saat başındayken de o'clock ifadesini kullanıyorum. Yani it is eight o'clock, it is nine o'clock, it is ten o'clock gibi. Bu şekilde arkadaşlar saatleri kısaca bir tekrar özetlemiş olayım. Resimdeki gördüğüm saat sekiz buçuk olduğundan dolayı bu arada şu sıralamayı e, takip ediyoruz. It is dedikten sonra eğer saat geçiyorsa past, varsa to, sonra bla bla yapıyoruz. Şimdi peki bu birinci bölümde ne kullanıyoruz arkadaşlar? Birinci bölümde minutes yani dakika. İkinci bölümde hour yani ana saat kaçsa onu söylüyoruz. Yani beş dakika geçiyor, on dakika geçiyor. Şu gördüklerinizin hepsini sevgili arkadaşlar buraya getiriyorum. Yani past ve to'nun önüne getiriyorum. Peki en sona ne getiriyorum? İşte bir geçiyor, iki geçiyor, üç. Yani üçü on geçiyor, üçü yirmi geçiyor gibi. five, four, six, seven, eight, nine, ten, eleven ve twelve gibi sevgili arkadaşlar ana saatleri cümlenin sonuna getiriyorum. Dakikaları buraya getiriyorum. Araya da past geçiyorsa past, kalaysa to getiriyorum. Şimdi başka ne bahsetmiştik arkadaşlar biz bu zamanda dördüncü ünitemizde? Günlük rutinlerimizden saatleriyle birlikte tabii ki. Kaçta kalkarsınız, kaçta işte kahvaltı yaparsınız, duşunuzu alırsınız, okula gidersiniz vesaire gibi. Bakalım burada demiş ki My brother leaves home for school and gets on the bus at nine. Benim biraderim evden leave, ayrılmak, çıkmak anlamına geliyor. Evden ayrılır, evden çıkar for school okul için and gets on the school bus at nine. Saat dokuzda okul otobüsüne biner diyor. Then he gets off the bus at nine thirty ve dokuz otuzda otobüsten iner and arrives at school ve okula varır. Şu iki kelime, yuvarlak içine aldığım iki kelime sevgili arkadaşlar birbirlerinin zıttı konumunda. Arrive'da varmak veya ulaşmak, yetişmek anlamına geliyor. And arrives at school ve okula varır. Yani yolculuğu yarım saat sürüyormuş. His school starts at nine forty-five ya da quarter to ten. Okulu ise dokuz kırk beşte veya ona çeyrek kala başlıyor. Which picture is not mentioned in the text? Yukarıdaki metinde hangi resimden bahsedilmemiştir? Şimdi Benim biraderim evden çıkar diyor. Baktığım zaman arkadaşlar evden çıkma resmi ee, şu anda göremiyorum. And gets on the school bus. Okul otobüsüne biner diyor. Okul otobüsünden binme buradan var. Okul otobüsünden inme var. Burada da arkadaşlar okula doğru koşuyor. Yani evden çıktığında varsayabilirim ama burada kahvaltı, sabah, öğle, akşam yemeğiyle alakalı herhangi bir bilgi yok. Dolayısıyla arkadaşlar B şıkkından hiç bahsedilmemiş diyebiliriz. Şimdi günün öğünlerinden de birazcık bahsetmek gerekirse bir kere daha hatırlayalım arkadaşlar. Demiştik ki size B, L, D, Y baksın. Belediye neydi? Breakfast. Kahvaltı. Lunch, öğle yemeği. Dinner, akşam yemeği. Bunlar sevgili arkadaşlar yemekler demiştik. Belediye baksın diyerek bizim gençliğimizdeki bir espriydi. Çok yemek yiyen bir insana seni Allah doyursun, seni hiç kimse doyuramıyor. Seni ancak belediyeler doyurur, sana belediye baksın gibi e, bir espri yapardık birbirimize. Bu arkadaşlar yemekler e, kelimesini İngilizce yemeklerin baş harflerini B, L, D, Y diye burada kodlayabiliriz. Bunların başına istersek eat, istersek de have kelimesini getirebiliriz. E, have burada yemek içmek anlamına geliyor sevgili arkadaşlar. Gelelim son ünitemize. Sevgili arkadaşlar beşinci ünitede de neden bahsettik? Hastalıklardan bahsettik. Ee, hastalıkların adlarından, onlar için verilecek tavsiyelerden ve nelere ihtiyaçları olduklarından bahsettik. Şimdi bakalım burada e, bununla alakalı ne tarz sorular varmış. Your parent sneezes a lot and they feel tired and cold. Senin ebeveynlerin sneeze. Sneeze neydi? Hapşırmak. Senin ebeveynlerin çok hapşırıyorlar. Aynı zamanda kendilerini tired, yorgun ve üşümüş hissediyorlar. Üşümüş hissediyorlar. Sorumuz şu. What is the matter with them? Onların nesi var? Hatırlayalım. What is the matter with you dersek senin neyin var olurdu. What is the matter with him dersek onun nesi var. What is the matter with her dersek onun nesi var olurdu. Buradaki matter kelimesinin yerine what is wrong with you diyebilirdik. Ya da what is the problem with you diyebilirdik. Hepsi senin ne tarz bir problemin var, hepsi nesi senin ne tarz bir sorunun var anlamına geliyordu. Şimdi baktığım zaman hapşırıyorlar, üşüyorlar, aynı zamanda yorgunlar. Burunları da kıpkırmızı, dikkat ederseniz sevgili arkadaşlar. Ee, neleri var sorusunun cevabı da they need tissue. Onların selpak ihtiyacı var. Vardır ama böyle bir sorunun cevabı o değil. They should visit a doctor. Doktoru ziyaret etmeliler. Bu bir tavsiye. Neleri var? Bunu soruyoruz arkadaşlar. Hastalıkları ne? They have the flu. Onların gribi var. Yani grip olmuşlar. They shouldn't go out. Dışarı çıkmamalılar. Tamam, bunlar da tavsiyeler arasında gösterilebilir ama sorumuz şu. What is the matter with them? Onların nesi var? Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, onların nesi var sorusunda cevaben ee, işte I have got flu, he has got e, cough gibi kişilerin nesi olduğunu bu şekilde ifade edebiliyorduk. Geldik on ikinci sorumuza ve son sorumuz aynı zamanda arkadaşlar bu genel tekrarımızın. Bu arada bu soruları sevgili arkadaşlar sizler için Tüm Dersler Soru Bankası'ndan, beşinci sınıf Tüm Dersler Soru Bankası'ndan aldığımızı bir kere daha yineleyelim. Bu kitabımıza e, mağaza nokta hocalara geldik nokta com adresinden ulaşabilirsiniz diye hatırlatıyoruz ve geldik son sorumuza. Doctor demiş ki doktor, you have got cold and you should. Soğuk algınlığın var ve bir şey yapmalısın. Should neydi?
Meli veya malı anlamına geliyordu. İnsanlara tavsiye verirken kullanılıyordu. Soğuk algınlığım var ve şöyle yapmalısın. Okay, thank you doctor. Can I go to school? Okula gidebilir miyim? I'm sorry but you can't. Üzgünüm, gidemezsin. You should. Yine şöyle şöyle yapmalısın gibi doktor tavsiyelerde bulunuyor. Şimdi bir tane resim var burada. Burada ilaç resmini görüyoruz arkadaşlar. Okula gidebilir miyim cevabında da ona bir şey tavsiye ediyor. Bakalım. Get a plaster. Yara bantı almalısın diyor. Olduğunu pek sanmıyorum. Take this syrup. Şurubu almalısın diyor. Şurup yok ortada arkadaşlar. Haplar var. Take your pills. Haplarını almalısın. Çünkü pill hap demekti. Take some medicine. İlaç almalısın. O ilaç da alması söylenebilir. Ee, bu da olabilir arkadaşlar. Şu ikisiyle devam ediyorum şimdilik. Have a rest. Dinlenmelisin. Do sport at school. Okulda spor yapmalısın. Olmaz çünkü zaten okula gidemezsin diye yanıtlamıştı arkadaşlar. Bu durumda have a rest yani dinlenmelisin tavsiyesinde bulunacağından sevgili arkadaşlar sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir diyoruz. Evet. Dediğim gibi biz bir dönem arkadaşlar uzaktan eğitimde olsa kısmen bazen okula da gitseniz de e, yüz yüze eğitimde olsa bir şekilde tamamlamış olduk. Biz yine hocalara geldik ailesi olarak, hocalara geldik hocaları olarak sizlere yine e, konular anlatmaya, videolar çekmeye, soru çözüm videoları hazırlamaya ve inşallah yüz yüze eğitime geçtiğiniz zaman e, sınavları hazırlık videosu çekmeye devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin, takipte kalın, bizimle kalın ve arkadaşlar e, kendinize dikkat edin. İkinci dönem yepyeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.